Toprak besin zincirindeki en alttaki canlı bakteri ve mantar. Yani bugün toprakta bakteri ve mantar yoksa orada canlı popülasyonu yoktur. Onun olmadığı yerde zaten organiklikten de bahsedemezsiniz. Dolayısıyla toprağın buradaki bakteri ve mantarın olabilmesi için de gerekli olan işte bir takım özel kriterler var. Nemini muhafaza etmek gerekiyor. Buyurun efendim. Eğer nemli bir ortam yoksa bakterimizi de mantarımızı da ne yapamayız? Yaşatamayız. E şimdi siz toprağı sürekli eşeliyorsunuz, sürekli kazıyorsunuz, sürekli pullukla sürüyorsunuz. Orada nem kalır mı? Mümkün mü? Yani hani bazı insanlar bir takım şeyler anlatıyorlar ama tabii onu bir de mantığını da anlatsalar aslında daha güzel. Çok güzel. Diyor ki sürmeden ekim yapalım. Hoş da kardeşim o yüzeyde oluşan otları ne yapacağız? Onu da söyle. Sadece sürmeyelim. Öyle üretim yapalım. Onun için tabii ki orada bir canlı, başka bir canlıya ihtiyaç var. İşte otu yiyecek hayvana ihtiyaç var. Ve otu biçecek başka bir alete ihtiyaç var.